Yaman ve Seher gerçek hayatta birbirlerini cep telefonlarına nasıl kaydetmişler?
Bakabilirsiniz.
Az sonra. Muazzez Ersoy'un bu zamana kadar dile getirmediği gerçek ne?
Bugüne kadar hiç dile getirmek istemedim. Bir hayal olarak kalsın dedim ama.
Az sonra.
Emanet'in setinde Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile gerçekleştirdiğim çok özel röportajın ikinci bölümü var şimdi sırada. Yorumlarınızı sosyal medya hesaplarıma bekliyorum. Müzikle alakalı sorular çok ön planda. Birlikte düet yapacaklar mı? Yeni şarkı var mı? İşte ilk yazdığınız şarkı hangisi gibi gibi gibi.
Düet düşünüyor musun Sıla Hanım?
Bilmiyorum yani şöyle benim profesyonel anlamda bir eğitimim olmadığı için bu çok riskli bir şey olur. Ama tabii evet öyle bir şey olduğunda neden olmasın?
Yani belki bir yardım kuruluşu.
Hani kapalı değilim asla, olabilir.
Peki.
Halil Bey, Sıla Hanım yeşil ışık yaktı düete. Emanetle bir ara yüzünüz gülerse o ana denk getirin bizce düeti.
Tabii bu farklı bir proje. Ben de onun için açığım.
Evet.
Ben müzik, yüzlerce bestem var benim. Şarkı söylüyorum, bestem var. Ama bu ara bir es verdik o duruma.
Olmaz olmaz, akıllı senden aldıkça kurşun yuvada durmaz. Göz göze geldiğimde hayat aynı. Olmaz olmaz.
Son yaptığım, evet bir şarkım var. Kısmet.
Türkü bekliyoruz.
Türküler güzel ya. O okuduk.
Evet.
Seyhan, okunmuşu var valla.
Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktı. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum.
Laf aramızda kalmasın, türküyü de güzel okuyor Halil.
Bu da Suudi Arabistan'dan Şaden sormuş. Halil'e attığın tokatlar gerçek mi? Tabii ki değil ama.
Evet.
Ne?
Gerçek.
<laughs> Gerçek,
Gerçek mi?
Gerçek.
gerçek.
Biz de yemiş kadar olduk tokadı.
Gerçek.
Gerçek.
Evet. Evet, biraz elimde ağır. Özür dilerim.
Gerçek. <laughs>
Ya böyle atıyor gibi yapmıyor musunuz?
Ya biz tercih etmiyoruz. Aslında yapılabilir.
Elim ağır dedi.
İki ağrı kesiciyle geçti çünkü baş ağrısı. Yani bana attığı tokattan sonra ben iki tane ağrı kesici içmek zorunda kaldım.
En çok güldüğünüz sahne?
Bugün çok gülmüştüm.
Ben bizim olmadığımız zaman Sıla'nın kolyesini balkondan aşağı düşürdüğü bir sahne var. Onu gelip arıyor aşağıda.
Değişik bir durumdu. Hocamız da bunu Sıla gibi yaparak gösterdi. Bu bizim aramızda bir espri konusu oldu zaten.
Evet, biraz yamuk yürümüşüm de böyle.
Ben zaman zaman onu yaparım ki kamera arkasına da yansımış bu. Bir tanesinde Rüzgar'la birlikte beni aynı hareketleri yaparken meç etmişler.
Evet.
Sıla'nın yürüyüşüydü o aslında. Buradan açıklıyorum.
Evet, benim adım.
Sorular birbiriyle alakasız olabilir çünkü hızlı hızlı
Tamam.
<laughs> Buyurun.
geçiyorum. En sevdiğiniz şarkı Enas Basil sormuş bunu. Yok öyle bir şey.
Böyle söyleyince hiç gelmez.
Evet, çok
Ya ben Zeki Müren çok dinlerim.
Hiç gelmez.
evet.
Yani Zeki Müren'in sesine, sanatına, tabii ki sanat görüşümüz her şeyine hayranım. Zeki Müren'i çok dinlerim. Şey güzel mesela, Bulamazsın.
Benim gibi seveni ne kadar muhteşemdir değil mi?
Evet, çok güzeldir, çok güzeldir.
Bulamazsın, bulamazsın benim gibi seveni.
Telefonunuzdaki son fotoğrafı merak ediyorlar. Eden de sizin isminiz Halil İbrahim Ceyhan nickini almış.
Oo.
Evet.
Bir gün sonu, gün
İşte buyurun. Ay, ismi ne?
Buffy.
sonu.
Buffy. Buffy ve aynadan kendisini çekmiş Halil Bey.
Oldu mu? Öyle mi?
Seyhan, doğruyu söyle, sen misin o?
Evet, gün sonu fotoğrafı.
Peki telefonlar o zaman elde dursun. Birbirinizi nasıl kaydettiğinizi de fanlar merak ediyor.
Yok yok, kesin sensin. Fanlar soruyor deyip soruyorsun soruları.
Ne?
Bakabilirsiniz.
Yok hayır. Siz ne derseniz onu göstermenize gerek yok.
Ha, numara gözüküyor mu?
Yok.
Sıla Türkoğlu evet.
Ay böyle nasıl açtım? Buradan aç.
Sizde ne yazıyor?
Direksiyonla numara.
Bende de Halil İbrahim Ceyhan yazıyor.
Ad soyad komple mi?
Gümrükten kontrol için falan gelen olursa bir aksilik yaşamayalım.
Hanımefendi giremezsiniz.
Çek elini be!
Hanımefendi sorun çıkarmayın lütfen, giremezsiniz.
Ya bırak diyorum beni, çekin elinizi, çekin!
Yaman ok atıyor. Senaryo gerektirdiği için mi öğrendi yoksa zaten böyle bir spor etkinliği var mıydı demiş Neslihan Iştar Güneş.
Güzel. Yaman ok atmaya diziyle beraber başladı. Yani Halil İbrahim Yaman için ok eğitimi aldı. Şöyle aldı. Yaklaşık 15 dakikalık bir video izledim. Bana vücut duruşunu, nasıl atıldığını, nereden bırakıldığını, nasıl hedef alındığını gösterdiler. 10 dakika içinde yaptım bunu.
Süpersiniz.
Ve okları ben atıyorum. Sorular geliyor, başkası mı atıyor? Yok, hayır, ben atıyorum okları.
Süpersiniz. Film var mı? Hiç böyle ufukta.
Şu an yok.
Sıla Hanım, daha soru sorulurken ki iç çekişinizden biz almıştık cevabı.
Ama olmasını çok isterdim.
Güzel mesajı verdik.
Benim var iki tane de, hani bakalım ne olacak.
Süper. Yok onları sormuyorum ama var.
Evet.
Tamam bu da güzel. Hiç kavga ettiniz mi?
Ettik.
Ettik canım.
Etmişizdir yani. 1,5 yıldır çalışıyoruz, etmişizdir.
Ama kişisel bir kavga değildir o.
Ama evet hep iş, yani işle alakalı.
İşle alakalı. Çok zor bir soru. Hangi takımı tutuyorlar?
Tutmuyorum ben.
Türkiye. <laughs>
Çok politik bir cevap. Peki hemen geçiyorum. En sevdikleri Seher ve Yaman sahnesi demişler ama bunu ayırt etmek bence mümkün değil olsun. Ben sormuş olayım.
Sahne En son ablamın katili olduğunda yatak odasında ikimizin de koltukta oturup konuştuğumuz sahne, o sahne benim için çok şey böyle etkileyici. Yani replikleri olsun çok çok güzel bir sahne. Çok da hissederek oynamıştım o gün. O yüzden galiba onu unutmuyorum.
Yani ben en son bunu açıklayabilir miyim bilmiyorum ama sürpriz olsun.
Seher Yaman.
Karşıdan göz işareti geldi ya.
Yeni bölümlerle alakalı çok beklenen bir şey yaptı Yaman.
Ne yaptı?
O da sürpriz olsun.
Ya lütfen.
Takipte kalsınlar bizi.
Demiştik Seyhan, ser verip sır vermiyorlar diye.
Yani sahneyi çektikten sonra açıkçası ben ağladım. Çünkü çok duygusal bir sahneydi.
Diğer soruya geçebilirim. Çünkü dondurma mevzusu ve hamburger mevzusu nedir onu gerçekten artık çok merak ettim. Bunu soracağım.
Kafalarındaki gibi bir şey eminim değildir ikisi de.
Bence de değildir.
Dondurmayı ben telaffuz edemiyorum. Bazı kelimelerim problemli oluyor.
<laughs> Salon, dondurma.
Ve dondurmayı sanki bir şey dondurma gibi söylüyorum. Hani yiyecek olan dondurma gibi söylemiyorum.
Yok, söylüyorsunuz.
Bazen söyleyemiyorum.
Ha.
Ayhan hocamla da Halil Bey sağ olsunlar hep bu konuda benimle alay ettikleri için sahnelerde.
Dondurma demiyor, dondurma diyor.
Evet, biraz oradan kalma o şey.
Yani bir hamburger de şu işin
Hamburger?
En sevdiğim yiyecek.
açıkçası hem onun en sevdiği yemek hem de şöyle bir durum var.
Belli. <laughs> Çok belli.
Hani biz vaktimizi daha çok dışarıda geçirdiğimiz için bir yemek programına katılmıştık. Orada da hani ev yemekleri yapar mısınız falan gibisinden. Ben de araya hamburgeri sıkıştırdım. Çünkü biz yemek yapmaya vaktimiz yok çünkü.
Evet. Yemek yapmıyorum çünkü.
Evet en güzel hamburger yapıyoruz. Onu da hani menüden seçiyoruz. Evet bunlar çok güzel olur falan deyip.
Ha, o kadar,
<laughs>
Öyle.
tamam.
Bu kadar yani.
Dondurmayı bir kere daha alabilir miyim?
Dondurma.
Vallahi.
Böyle düşününce oluyor ama sahnede olmuyor mesela.
Ha. Sahnede konuşurken arada dondurmacı.
Evet, o dondurma falan.
İşte böyle
Böyle
Ha, doğru, dondurma yani
söylüyor.
ben
dondurulmuş bir şey gibi
Evet
evet bir şey dondurma
çıkıyor.
öyle çıkıyor.
gibi söylüyorum.
Öyle çıkıyor. Telaffuz konusu yani.
Peki tamam, bu benim sorum artık, yani bir müsaade etsinler.
Buyurun.
Evdesiniz, evde hiçbir şey yok. Yani kimse yok size yemek yapacak. Mutfakla aranız nasıl?
Ben yaparım.
Ha, yaparsınız.
Ben yaparım.
Ben de yaparım.
Ne yapılır? İlk ne yaparsınız?
Ha, pardon.
Mesela?
Yani biz Sivaslıyız zaten, bunu biliyorlar. Ev yemeklerine ben aşinayım. Annem sağ olsun mutfağa girdiği zaman ben yardımcı oluyorum yanında. Bir yumurta kırma sahnemiz de vardı. Hatta yemek programımızda bunu da yaptık. Yaman kırıyorum, evet Yaman kırıyor. Hatta çiftel bile kırıyorum. Buradan da şov yapıyorum yani. <laughs> Yaparım. Annem öğretti yani. Her şeyi yaparım.
En hızlı ne yaparsınız? Çok açsınız.
Vallahi ben yumurta çeşitlerini çok severim.
Makarna yumurta.
Kıymalısıdır, işte pastırmalısıdır falan yaparım. Ben kasap torunuyum zaten. Bu tür şeyleri çok seviyorum.
Sıla Hanımcığım siz becerikli misiniz?
Ben de becerikliyimdir sanırım. Bilmiyorum. Yani el lezzetim olduğunu inanıyorum.
İşte burada biz mesela bir hamburger diyelim, onların kafasında <laughs> soru işareti.
Ama şöyle bir şey var. Mesela dediği gibi çok yoğun çalıştığımız için açıkçası o geri kalan kısımda mutfağa girmek yerine başka şeylerle ilgilenmeyi tercih ediyorum. Mutfakta da eğer yapmak istersem evet güzel şeyler yapabilirim. Ama öyle en pratik olarak makarna falan yapılır ya da dolabımda mutlaka benim hazır şeylerim vardır.
Neyli makarna?
Annem sağ olsun kışlık yapıyor <laughs> bana işte köfteler koyuyor falan. Hani onları yaparım.
Herhalde en hızlı. Böyle bir şey.
Tamam, anladım. Daha çok soru var ama yani şu anda yemek arasındayız. Sizi artık yemeğe gönderiyorum. Sonra yine gelebileyim. Hepsini sormayayım soruların.
Biz demiştik bir program yetmez diye. Ama Allah'tan Seyhan yerini yaptı. Yine gidecek sete. Emanet izleyicilerine şimdiden duyuralım. Yoksa ellerinden kurtulamayız.
Çok teşekkür ederim.
Biz
Çok
Biz teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
keyif aldım. Tanıştığımıza da çok mutlu oldum.
Biz de öyle.
Biz de çok memnun olduk.
En yakın zamanda yine görüşmek dileğiyle. Belki yine Nermin'in mutfağına da gelirsiniz.
İnşallah.
Orada da buluşuruz.
Kısmet. Ayağınıza sağlık.
İnşallah bakalım.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sizin aracılığınızla sevenlerimize sesimizi duyurabildiysek, meraklarını biraz olsun giderebildiysek bizim için çok mutlu. Bizi takipte kalsınlar. Emanet yükselişle onlara güzel şeyler sunmaya devam edecek. Biz de bütün çabamızı bunun için sarf edeceğiz.
Evet.
Emeklere sağlık. Çok teşekkür
Teşekkürler, sağ olun.
Sefalarını da sürecekler artık. Cefasını çektiler. Sefalarını sürecekleri günler de geliyor.
Evet.
Alırım o emaneti.